Parabey YouTube kanalı izleyicileri, yeni bir videoyla karşınızdayız. Videoya başlamadan önce sizlerden küçük minik bir ricamız var. Videomuzu beğenmenizi, kanalımıza abone olmanızı ve dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmanızı rica ediyoruz. Bu tabi kanalımızın büyümesi ve daha çok insana ulaşmak için önemli bir husus. Yoksa abone sayısının fazla olması, videonun beğeninin fazla olması bize herhangi bir getiri yok. Biz bunu sadece hobi için, bilgilerimizi aktarmak için yaptığımızı daha önceki videolarda söylemiştik. Evet, şimdi videomuza geçelim. Borsa İstanbul'da halka arzlar bu aralar çok rağbet görmeye başladı. Çünkü belli bir gelir seviyesinin altında olan kişiler ufak tefek birikimlerini haftalık arzları takip ederek arttırmaya çalışıyorlar. Bu tarz yatırımlar da yapıyorlar. Özellikle memurlar. Memurların biliyorsunuz ticaret yapması yasak ama borsada hisse senedi alıp satmasıyla ilgili herhangi bir kısıtlama mevcut değil. En çok tabii bu işleri memurlar takip ediyor. Onları takiben işçiler var. Onlar da yine ufak tefek cep harçlıklarını borsadaki halka arzlara yatırarak birikim yapmaya ya da işte ek bir gelir sağlamak amaçlı halka arzlara katılıyorlar. Hatta şöyle söyleyelim, genç emekliler bile diyelim, görselimizde ki emekliler genç mi bilmiyorum, kişilere göre değişir bu yaklaşım ama genç emekliler bile borsadan halka arzlara girerek cep harçlıklarını, elektrik su faturalarını çıkarmaya çalışıyor. Evet, bu hafta halka arz olacak şirketler hangileri demişiz. 26 Şubat'ta 1 Mart tarihleri arasında halka arz olacak iki tane şirket var şu an açıklanan. Artemis Halı AŞ, Mogan Enerji Yatırım Holding AŞ. Evet, Artemis Halı ile başlayalım. Artemis Halı Gaziantep'te kurulan bir şirket. Gaziantep biliyorsunuz organize sanayisi Türkiye'de ilk sıralarda yer alan bir şehrimiz. Güzel, her yerde güzel sloganıyla vitrine çıkan Artemis Halı da 2012 yılından itibaren Gaziantep'te organize sanayisinde halı üretmeye devam ediyor. İşte geniş ihracat ağının yanı sıra Türkiye'de ve dünyada müşterilerin beklentilerini tam olarak karşıladığını beyan ediyorlar kendileri. Son teknolojiyle yakından takip edilerek farklılık oluşturmaya çalışıyorlar.
Yine doğaya ve çevreye duyarlı bir yaklaşım benimseyen Artemis Halı, üretim süreçlerinde çevre dostu malzemeler kullanarak doğayı kirletmemeye çalıştığını ifade ediyorlar. Artemis Halı, bakın Artemis Carpet yazıyor. Yurt dışında da mağazaları var. Evet. Hemen kısaca şöyle geçelim. Şirketimiz Artemis Halı AŞ. Dağıtım yöntemi eşit. Pay adedi 20 milyon lot. Aracı kurum Info Yatırım Menkul Değerleri AŞ. BIST kodu yani Borsa İstanbul'daki kodu ARTMS olacak. Pazarı ana pazarda yer alacak. Halka arz tarihi 27-28 Şubat 2024 tarihlerinde. Halka arz fiyatı aralığı 25-35 olarak görünüyor. Halka arz şekli sermaye arttırımı. Evet, sermaye arttırımı şeklinde halka arz oluyor. Tahsisat grupları yok demişiz. Eşit dağılım. Başka bir kuruma veya kişiye satış yok. Eşit dağılım şeklinde halka arz oluyor. Şirketin halka açıklığı %28.57 olacak. Halka arz iskonto oranı 20.40 demişiz yüzde. Halka arz büyüklüğü de 507 milyon TL olarak açıklandı. Şimdi bu bilgileri sizlere aktardıktan sonra kaç lot verecek? Ona bir göz atalım. Evet. 2 milyon 100 bin katılım olursa 10 lot 2.53'ten. Tabii bunlar olası rakamlar. O tam talep toplama tarihi bittikten sonra kesin netleşiyor ve hesabınıza geçiyor. 2 milyon 500 olduğu zaman 8 lot, 2 milyon 900 bin olduğu zaman 7 lot gibi bu tablodaki görselden ne kadar olduğunu görebilirsiniz. Evet, diğer bir halka arz olan şirketimiz Mogan Enerji dedik. Mogan Enerji'de yenilenebilir enerji konusunda çalışmalar olan bir yerli firma, Ankara merkezli bir firma olarak söyleyelim. Güriş duymuşsunuzdur, büyük bir inşaat şirketi. Onun bir alt şirketi olarak faaliyet gösteriyor. 2 Ocak 1980 yılında kurulmuş bir şirket. Hidroelektrik santralleri, rüzgar enerji santralleri, güneş enerji santralleri, jeotermal enerji santralleri. Evet, jeotermal enerji alanında da ismi geçen bir firma, bilinen bir firma diyelim daha doğrusu. Onun da halka arzı bu hafta içerisinde gerçekleşecek. Görüyorsunuz işte şirketin faaliyet kolları görselde mevcut. Hidroelektrik santrali, rüzgar enerjisi, işte rüzgar göllerini görüyorsunuz. Evet, Mogan Enerji Yatırım Holding AŞ'nin borsa bilgilerine şu şekilde göz atalım.
Şirket ismi Mogan Enerji Yatırım Holding AŞ. Dağıtım yöntemi eşit. Pay adedi 262 milyon 635 bin 35 bin adet lot var. Aracı kurum İş Yatırım Menkul Değerler AŞ. BIST kodu yani Borsa İstanbul'da işlem göreceği kodu kısaltması da denilebilir buna. Mogan. Pazar yeri Yıldız Pazarı. Halka arz tarihi 28-29 Şubat yani 1 Mart 2024 tarihlerinde diyelim. Halka arz fiyat aralığı fiyatı da diyebiliriz. 11.33 olarak belirlenmiş. Halka arz şekli sermaye arttırımı 210 milyon 108 bin lot. Ortak satış 26 milyon 260 bin 500 Müşfik Yaman Türk'e yine aynı sayıdaki lotta Tevfik Yaman Türk adına satılıyor. Tahsisat grupları 2 milyon 110 bin, 210 milyon 108 bin lot. Bireysel yatırımcıya yine 52 milyon 527 bin adet de yurt içi kurumsal yatırımcıya satışı gerçekleştirecek. Halka arz büyüklüğü 2 milyar 97 milyon TL olarak açıklanmış. Evet. Mogan Enerji Yatırım Holding AŞ kaç lot verecek? Bunu da sizlere aktaralım. Evet, katılıma göre tabii değişiyor. Borsada yatırım yapanlar bunları biliyorlar. Biz hiç bilmeyenler için basit bir şekilde bunu anlatıyoruz. 2 milyon 100 bin katılım olursa 100 lot verecek. Lotun 2 milyon 100 bin lotunda fiyatı 1133 TL'den olacak lot başı. 2 milyon 500 bin olursa 84 lot 951 TL. 2 milyon 900 bin işte 73 lot. 3 milyon 300 bin 64 lot. Ya sayı arttıkça verilen lot kabaca basitçe artıyor. Bu şekilde oluyor. Evet, bu videomuzda sizlere bu hafta halka arz olacak şirketlerin kısaca bilgilerini aktardık. Bundan sonra da her hafta başı bu bilgileri sizlerle paylaşıp yatırım yaparken size bir nevi yardımcı olmaya çalışacağız. 26 Şubat 1 Mart tarihleri arasında halka arz olacak şirketler Artemis Halı AŞ ve Mogan Enerji Yatırım Holding AŞ olarak kesinleşmiş durumda. Videomuz burada sona eriyor. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Son olarak tekrar beğeni ve abone olmanızı rica ediyorum. Herkese iyi kazançlar dilerim.